Galatasaray'da savunma operasyonu. Yönetimin yeni sözleşme yapmaya hazırlandığı Marcao ve Luyindama'nın iyi bir teklif gelmesi halinde satışına onay veren Fatih Terim, Kaan Ayhan ile birlikte Alparslan Öztürk'ü de kadrosunda görmek istiyor. İki savunmacının transferi konusunda son yönetim toplantısında bir görüşme yapıldığı öğrenildi. Galatasaray'ın savunma hattında bir değişim operasyonu daha yolda. Teknik patron Fatih Terim zaman zaman menajerler tarafından transfer teklifleri alan Marcao ve Luyindama'nın satışında şartlı onay verdi. Tecrübeli çalıştırıcı listesindeki isimlerin alınması halinde bu oyuncuların gönderilmesinin yolunu açtı. Özellikle Luyindama ile yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Ancak bununla birlikte yönetimde iki futbolcunun sözleşmelerini iyileştirme çalışmaları sürüyor. Hem Marcao'nun hem de Luyindama'nın yıllık bir buçuk milyon euroya imza atması bekleniyor. Luyindama'nın kontratında serbest kalma maddesi de yer alacak. Ve yaz döneminde on on beş milyon euro civarında bir bedelle satışın gerçekleşme ihtimali söz konusu. Terim'in şart koştuğu isimlerde son gerçekleşen yönetim kurulu toplantısında gündeme geldi. İkinci Başkan Abdurrahim Albayrak bu operasyonla bizzat ilgileniyor ve Başkan Mustafa Cengiz'e bilgi veriyor. Bu doğrultuda Kaan Ayhan'ın yanı sıra Terim'in talep ettiği bir diğer savunmacı Alparslan Öztürk oldu. Fatih Hoca, milli takım kadrosuna davet edilen yirmi yedi yaşındaki futbolcuyu hem stoper hem de sağ bek olarak düşünüyor. Olası bir Kaan Ayhan transferi ve Donk'la da yeni kontrat imzalanması durumunda Fatih Hoca'nın gündemindeki operasyonun önemli bir kısmı tamamlanmış olacak. Terim'in özellikle işaret ettiği Alparslan'ın kulübü Göztepe ile sözleşmesi bitiyor. Savunmanın her bölgesinde, hatta ön libero'da bile oynayan milli futbolcu bonservis bedeli olmaksızın Galatasaray'a imza atabilecek. Albayrak'ın oyuncunun menajeriyle temasa geçerek kısa sürede transferi bitirmeye çalışacağı öğrenildi. Galatasaray'a yeşil ışık yakan Kaan Ayhan için de Sassuolo ile görüşmeler önümüzdeki hafta tekrar başlayacak. Devre arasında yapılan kiralama operasyonu başarısız sonuçlanmıştı. Ancak İtalyan kulübü son haftalarda süre almakta zorlanan Kaan'ı bonservisiyle birlikte göndermeye sıcak bakıyor. Sarı Kırmızılar birkaç farklı formül hazırlayarak Sassuolo'nun kapısını tekrar çalacak. Kaynak Fanatik.
Galatasaray'dan Cuadrado hamlesi. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesini sürdüren Galatasaray yeni sezon adına da transfer çalışmalarını yürütüyor. Galatasaray'da son olarak gündeme gelen isim Juventus'un Kolombiyalı yıldızı Juan Cuadrado oldu. Fichajes'in haberine göre Juventus Haziran iki bin yirmi ikide sözleşmesi sona erecek olan otuz iki yaşındaki Juan Cuadrado'ya yeni bir anlaşma önermeyi planlamıyor. Oyuncunun bu yaz takımdan ayrılabileceği ifade ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri, Asya ve kendi ülkesine dönüş öncesi Cuadrado'nun Avrupa'da bir kulüple daha kariyerine devam etmek istediği belirtilirken, Il Bianconero'ya dayandırılan habere göre de Galatasaray Kolombiyalı yıldızı kadrosuna katmak istiyor.
Cuadrado Galatasaray'ın Kolombiyalı golcüsü Radamel Falcao'nun milli takımdan arkadaşı iken Chelsea döneminde de bir süre birlikte kadroda yer almışlar. Fakat o sezon Cuadrado Juventus'a kiralanmıştı. iki bin on beşte kiralık olarak Juventus'a geçen Cuadrado bu sezon İtalyan devinin formasıyla çıktığı yirmi dokuz maçta on beş asistle önemli bir katkı sağlamayı başardı. Galatasaray Kaan Ayhan'ın peşini bırakmıyor. Galatasaray yeni sezonda savunma hattına Kaan Ayhan takviyesini yapmak istiyor. Uzun süredir Galatasaray'ın gündeminde yer alan milli oyuncu için İtalyan ekibi Sassuolo ile görüşmelerin başladığı belirtildi. İtalyan gazeteci Nico Schira'nın haberine göre Fatih Terim'in özellikle kadrosunda görmek istediği Kaan Ayhan için Galatasaray Sassuolo'ya satın alma opsiyonu içeren bir kiralama teklifi sundu. Galatasaray talebini iletmiş olsa da Sassuolo'da Kaan Ayhan'ın geleceği adına henüz karar verilmiş değil. Bunun yeni sezondaki teknik direktörün kim olacağına bağlı olduğu aktarılıyor. Sezon başında iki buçuk milyon euroluk bonservis bedeli karşılığında Fortuna Düsseldorf'tan Sassuolo'ya transfer olan milli oyuncu bu sezon İtalya Serie A'da on yedi maçta görev yaptı. Galatasaray'da deprem. Taraftarlar çıldırdı. Şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray'ımız Süper Lig'in otuz ikinci haftasında deplasmanda Hatayspor'a konuk oldu. Virüs salgını nedeniyle seyircisiz oynanan maçta kazanamayan Sarı Kırmızılılar çok önemli bir puan kaybı yaşadı ve zirveden bir adım daha uzaklaştı. Yeni Hatay Stadyumunda saat on dokuzda başlayıp yayıncı kuruluş beIN Sports tarafından canlı yayınlanan karşılaşmaya Galatasaray'ımız Marcao, Luyindama, Taylan Antalyalı ve Emre Kılınç'tan yoksun çıktı. Ligde geride kalan otuz iki haftanın birini bay geçen ve otuz bir maça çıkan Galatasaray on dokuz galibiyet, dört beraberlik ve sekiz yenilgi yaşayarak altmış bir puan topladı. Maça mutlak galibiyet parolasıyla çıkan Galatasaray, Hatay karşısında yaşadığı yenilgiyle son haftalardaki kötü gidişatını ne yazık ki sürdürdü. Galatasaray milli aradan önce oynanan Rizespor mücadelesinde de mağlup olmuş ve derbi haftasını çok kötü geçirmişti. Gelecek maçta on Nisan Cumartesi günü saat on dokuzda Karagümrükspor'u ağırlayacak olan Cimbom, şampiyonluk yolunda son atımını kullanacak. Ancak Galatasaray taraftarının büyük bölümü şampiyonluktan ümidini kesmiş durumda ve ne yazık ki bunun sebebi Beşiktaş'ın maç eksiği ve puan farkıyla önümüzde olması değil. Sahada gördüğümüz ruhsuz ve teknik taktik disiplininden çok uzak olan futbol anlayışımız. Fatih Terim ya kendini toparlamalı ya da bu görevi bırakmalıdır. Biz Galatasaray'ız. En büyük, en başarılı ve başarıya daima aç olan bir camiayız. Ama bunun ötesinde sahada silik futbol oynayan bir takımı asla kabul edemeyiz. Kazansak bile bundan tatmin olmayız. Galatasaray'ın en büyük alameti farikası budur. Kimse başarısız olup kötü futbol oynatıp Galatasaray'da kalamaz. Ve ne yazık ki Fatih Terim geldiğinden beri üst üste iki şampiyonluk aldığı dönemde dahi belli dönemler haricinde takıma iyi futbol oynatamadı. Geçen sezonun on haftalık dilimiyle bu sezonun on haftası hariç Galatasaray ekseriyetle kötü futbol oynadı.
Unutulmasın ki asıl olan Galatasaray'dır. Fatih Terim ya bir oyun bulmalı ya da istifa etmelidir. Biz hocayı Galatasaray için seviyoruz. Fatih Terim için Galatasaray'ı sevmiyoruz. Yeter artık Sayın Terim. Ya doğru düzgün yapın işinizi ya da bırakın gidin. Zira son yıllarda bu işi iyi yapmadığınız aşikar. iki bin on bir iki bin on iki sezonunda oynattığınız futbolla şimdiki arasında dağlar kadar fark var. Yıllık üç milyon euro alıp da ben camianın çocuğuyum söylemine kanacak insanlar vardır illaki ama biz onlardan değiliz. Oyuncu grubunuz kötü olabilir. Yine de bu oyuncuların çoğunu sizin aldığınızı, harcanılan paraların çok daha azına Avrupa'da baş oynayan takımlar olduğunu unutmayın. Avrupa ile makas açıldı, evet. Ama açılan makas ekonomik makastan ziyade futbolu yönetenler arasındaki makas ne yazık ki. Onlarda teknik direktörler gerçekten sahaya dokunuyor. Rakip analizlerine ve taktik bilgisine önem veriyor. Türkiye'de ise futbol sahaya çık oyna koçum diye ilerliyor. Kimse yılda üç milyon euroyu hadi koçum deyin diye vermez. Ya çağa ayak uydurmayan demode bir teknik direktörsünüz ya da daha kötüsü taktik bilginiz yok. Yeter artık. Kimsenin aklıyla dalga geçilmesin. Finansal fair play varmış da istenilen takım kurulamıyormuş. Geçin bunları. Şu anda Süper Lig'in hem maaş hem de bonservis bedeli olarak en pahalı takımı Galatasaray. Ve kusura bakmayın hocam ama dört yıldır aman devre arası transfer sezonu, aman yaz transfer sezonu diye diye bu kadroyu siz kurdunuz. İşin kötü tarafı Belhanda gibi bir futbolcuya on milyon euroluk teklif gelmişken ben üç milyon euroya Younes'ten çok daha iyisini bulurum, üste kalan parayla da diğer mevkileri tamamlarım demek yerine yeteneksizlik abidesi Belhanda'yı takımda tuttunuz. Ya Galatasaray'ı daha önce yaptığınız gibi çok ileri seviyelere getirin ya da bu işi bırakın. Galatasaray kimsenin malı değil. üç beş tane ergen taraftarın Terim kırmızı çizgimizdir, Fatih Terim'i yedirmeyiz demesine de bakmayın. Emin olun herkes oynanan futboldan çok rahatsız ve biri çıkıp bunu söylediğinde yalnız olmayacaktır. Ben yalnız değilim. Galatasaray'ı çok seviyorum ve şu da unutulmasın ki kimse ben Galatasaray'a hizmet ettim geyiğini yapmamalı. Babanızın hayrına değil başka hiçbir kulüpten alamayacağınız milyonlarca euro karşılığında yapıyorsunuz işinizi. Ayıptır, ayıp. Bu kulübün gerçek sahibi taraftarlardır. Ne Ali Sami Yen'dir, ne Fatih Terim'dir, ne de Metin Oktay'dır. Bu saydıklarımız yaptıklarıyla efsane olmuş insanlardır. Galatasaray'ın efsaneleridir. Terim dahil. Ancak artık oynatamıyorsunuz hocam. Ya artık bir futbol planı seçip uygulayın ya da Galatasaray'ı bir efsaneyken bırakın. Zira kestane olma yolunda ilerliyorsunuz.